Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölümde de size bahsettiğim üzere arkadaşlar, bu videoda klan görevlerine odaklanmak istiyorum. Kardeşlerimiz de görsün klanda görevler nasıl yapılır, neler yapılması gerekiyor. Biz kendi klanımızda da biraz destek olmak istiyoruz. Ben çok fazla klan görevleri yapmıyorum bildiğiniz üzere, sizlere bırakıyorum arkadaşlar. O yüzden de klanı ayakta tutacak olan kişiler sizlersiniz. Bizim üyelerimiz şu an otuz beş tane elli taneydi. Ben birkaç tane çıkardım. Sol tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar birkaç tane arkadaşımızı çıkartmak zorunda kaldım. Oyuna girmeyen arkadaşlarımız bunlar da. Üyelerimize baktığımızda zaten görüyorsunuz ki Emrullah burada, Edo. O sizi tabii ki istek atarsınız kabul eder arkadaşlar. Bakalım buradaki arkadaşlarımız da çok güzel bağışlar ve Edo skorlarını tamamlamaya çalışıyor. Görevler yapmaya çalışıyor. Onlar kaldı. Murat da gelmiş klana, sağ olsun Murat kardeşim, helal olsun, tekrardan geri dönmüş ve arkadaşlar tanıdığımız arkadaşlarımız tabii ki burada mevcut. Bazı arkadaşlarımız var klanda ama görev yapmıyor. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok ama yapın arkadaşlar. Klana geldiyseniz yani klana destek sağlayın diyorum. Klanda da yükselmeye çalışacağız. Dördüncü lige gelmiştik ama arkadaşlar tabii ki neden olmasın, yükselmek istiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de güzel bir klan sıralamasına girmek isteriz arkadaşlar. Klan listesine baktığımızda arkadaşlar burada baya bir klanlar var arkadaşlar tüm dünyada ve biz de arkadaşlar bu klanların içinde yer almak istiyoruz arkadaşlar. Gelin katılın diyorum, yerimiz var. Gelmek isteyen arkadaşlarımız buyursun gelsin diyerekten ve şimdi hemen klanla görevlerimi yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Bakalım Mert abiniz klan görevlerini nasıl yapacak? Savaşta mükemmel vuruşlar yap. Bakın bunu yapmışım bile. Görevi aldım arkadaşlar. Harekat hadasında madenlerden topla. Toplamışık. Bunu da almışık. Güzel. Bakalım kaç tane yapacağız arkadaşlar. Gölge elementli bir ejder yavrulat. İşte bu mükemmel. Bakın arkadaşlar yapmış abiniz yine bazı şeyler, sadece almayı unutmuş. <laughs> Arkadaşlar şimdi ejderleri sev. Tamam git dedim. Bakın şimdi hemen oyun beni ejder sevmeye yönelecek. Akademik ejderi gittik arkadaşlar. Direkt ejderleri böyle sevebilirsiniz. Üzerine tıklayarak da sevebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Bir tane ejder sevdim. Palmiye ejder. Mükemmel bir ejder arkadaşlar. Çok sevdiğim bir ejder. Onu da sevdiğim ama çok da fazla sevdirmiyor arkadaşlar bu ejderler. Kanguru ejder elmas verdi. Bakın klan görevi tamamladık. Bak elmas veriyor. Mükemmel. Bakın klan görevi tamamladık. Hemen klan görevlerine tekrardan giriyorum. Hemen bunu bitirdik arkadaşlar. Çok güzel. Hemen bakalım ejderleri üç bin iki yüz kırk yiyecek ver. Tamam, sıkıntı yok. Nereye geldik? Sarı topaz ejder. Arkadaşlar buna vereceğiz. Sarı topaz ejdere yiyeceklerimizi. Şimdi klan görevi hemen tamamlanmış olacak. Sarı topaz ejder. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu ejder hakkında? Ben çok iyi buluyorum ya. Mükemmel bir ejderimiz var burada. Tekrar klan görevlerine gidiyorum arkadaşlar. Hop, yanlış bastık üyelere. Klan görevleri. İşte bunu da aldık arkadaşlar.
Hareket adasından madenleri altınlara git. Tamam, güzel. Buradan maden toplamamız gerekiyor. Tamam, bastık. Bak bir tane buradan maden topladık. Başka başka yok mu? E, maden mi kalmamış bizim adamımızda ya? Maden toplamamız gerekiyor. Saldır diyelim bakalım arkadaşlar. Bunları bir yok edelim. Ondan sonra madenleri belki açabiliriz. Sonradan mı doluydu o madenler? Ben bayağıdır bir maden toplamıyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü gerek kalmadı bana artık maden toplamaya. Tamam bak bunları kurtardık. Bunlar dolması gerekiyor. Tamam, bu görevi muhtemelen yapamayacağız. Tamam, onu ez geçeceğim. Eğer yapamıyorsunuz başka harabeyi keşfet. Hemen gidelim. Keşfedilecek harabe var mı bakalım şimdi. Hemen görmek istiyoruz arkadaşlar. Başla diyelim. Ee, hemen buradan otomatik yerleştir dedim. Harabelerden de arkadaşlar keşfedebiliriz. Hemen bunu geçebiliriz mi? Evet, tümünü geç dedik. Bakın arkadaşlar buradan da hemen açıyoruz. Keşif tamamlandı. Hemen klan görevimi de yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Bakalım klan görevi hazır mı? Tamam, aldık. Mükemmel. Harabeyi keşfet. Ejderleri sev. Güzel. Bak bu çok iyi. Göz küresi ejderi sevmeye geldik arkadaşlar. Göz küresi ejder. Bakalım otomatik geldik. Haylaz ejderimiz var burada. Ee, burada da güzel oluyor arkadaşlar. Ejderlerimizi de size göstermiş bulunuyoruz. Rockçu ejder. Çok güzel bir ejder. Bunu da hemen sevelim bakalım arkadaşlar. Rockçu ejder. Hemen klan görevlerini tamamlamak için. Buzlu ejder. Bu da çok iyiydi. Bak klan görevi tamamladı. Çok basit. Hemen klan görevlerini tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve işte bunu da alıyoruz. Bakalım biz de Edo oluruz belki. <laughs> Bir tane daha harabe varmış arkadaşlar. Çiftliklerden yiyecek topla. Ben yeni toplamıştım arkadaşlar. Ben bunları e, geçebilirim sanırsam. Tamam, tümünü geç dedim. Hemen buradan aldım. Bak klan görevi tamamladım. Mis gibi tertemiz arkadaşlar. Daha ne olsun. Hemen çoklu ekip dedim ki bahar kirazı basacağım yine ona arkadaşlar. O da devam etsin. Bakalım klan görevine geri döndük arkadaşlar. Çiftliklerden yiyecek toplayı aldık. Ejderleri sev. En sevdiğim <laughs> ejderleri sev. O basit gelen. Melusine ejder arkadaşlar. Bunu da seviyoruz. Alev kuşu ejder. İşte alev kuşu ejder de güzel bir sevelim. Güzel arkadaşlar. Ağaçlık ejder. Daha ne olsun. Mükemmel ejderler yok mu arkadaşlar? on numara beş yıldız. Bakalım rahibe ejder. Bu da çok iyi ve hemen onu da sevmeye çalışıyorum böyle. Bakalım Melusi de tekrardan geldi. Ee, daha da sevmemizi istiyor arkadaşlar. Bakın başka yere gideceğim arkadaşlar şimdi e, ejder sevmeye. Klan görevimize gidelim bakalım, ejderleri sev. Daha iki tane daha ejder sevmem gerekiyormuş. Agnes ejder arkadaşlar. Agnes ejderi de sevdik mi? Güzel bir şekilde tamamlıyoruz bakalım. Şimdi burada kutu ejder varmış. İzci ejder, buz ejder, Agnes ejder. Bunlar bitişik bir tane yerleşimde duruyorlar arkadaşlar. Hemen klan görevlerimi tamamlamak istiyorum. Bakalım hareket adasında yan görev savaşlarını kazan beş tane. Hmm, ateş elementli bir ejder başka bir ejder ile yavrulat. Tamam, bunu yapabiliriz sanırsam. Ateş elementli. Hemen burada ateş ejderi alırsak biz olur mu iş arkadaşlar? Tamam, ateş elementli olursa buradan hemen ateşi alacağım arkadaşlar. Bakalım ateş ejder. Bir de buradan e, basit bir ejder, ejder alalım arkadaşlar. Ne ejder alalım? Rüzgar ejder. Bakalım ikisini yavrutursak ne çıkıyor ortaya zaten. Burada çok leopar ejder var. Arı ejder, bir de duman ejder. E, dumanı alırsak ne oluyor arkadaşlar? Ona da hemen bakalım. Duman ejderi de yavrutulsak bununla hemen arı ejder, lav ejder, bir de ateş ejder çıkıyor. Tamam, bunu yavrulatalım arkadaşlar. Hemen buradan Görevi tamamlamak için yaparsak olur mu? Ee, olması gerekiyordu şu an arkadaşlar. Bilmiyorum. E, klan görevi tamamladık mı? Hemen bakacağım. E, tamam. Ejderleri sev. Ateş elementli bir ejderi başka bir ejder ile yavrulan. Bunu yaptım aslında. <laughs> Yanlış mı yaptık bunu? Hmm, ne bileyim. Bilemedim şimdi. Harabeyi keşfedebiliriz yine tekrardan arkadaşlar. Bu da güzel. Bakalım hemen hızlıca harabeyi de keşfedelim. Az önce yapmıştık zaten bir tanesi. Hemen başla dedim. Otomatik dedim. Bu zaten otomatik olarak devam ediyor. Hemen buradan geç diyeceğim. Hemen bunu da alacağım. Bakalım bu görevleri yaptık. Bakalım şimdi bütün görevleri yapalım. Onu nasıl toplayacağız arkadaşlar? Harabe bunu yapamıyoruz. Hareket adası yan görevlere git. Tamam, gidelim bakalım arkadaşlar. Yan görevleri tamamlamamız gerekiyor. Saldır diyelim hızlıca. Bunları da bir halledelim arkadaşlar. Zaten tek atacağım muhtemelen üçüne de, tamam güzel. beş tane yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen hızlıca bunları yapacağım. beş tane, ondan sonra görevleri tamamlamış olacağız. Klan görevlerine bugün karşınızdayım arkadaşlar. Bugün klan görevleri yapıyoruz. Siz de görün istiyorum arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde klan görevlerini tamamlamak istiyoruz bakalım arkadaşlar. Merak eden kardeşlerimiz var. Gelsinler, buyursunlar klanda. Ama tabii ki arkadaşlar klanda güzel bir şekilde birbirinize kavga etmeden güzel bir şekilde burada anlaşarak mükemmel bir şekilde klanla görevler yapın ve oyunun keyfini çıkartmayı bakın diyorum arkadaşlar. Lütfen kavga falan istemiyorum. Bazen oluyor ama tabii ki dargınlık olmasın arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi biz burada devam edelim. Zaten Edo'muz burada. Klan başkanımız kim? Emrullah arkadaşlar. O da tabii ki destek sağlayacaktır bize. Klan görevlerini tamamladık arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen gidiyoruz. Bakalım seçelim. Buradan klan görevlerine işte bak bunu aldık. Güzel. Bak buradan da görevler de yapınca arkadaşlar size de güzel şekilde buradan ödül de veriyor. Harekette yaptık. Bunu da aldık işte bakın yiyecek verdi bana. Mükemmel. Tamam, yeni yeni görevler her zaman geliyor arkadaşlar. Bunu tamamlayabiliriz klan görevlerini arkadaşlar. Çiftliklerden yiyecek topla. Tamam, bunu tekrardan gideceğim arkadaşlar. Buradan hemen bir çiftliklerden yiyecek toplamak istiyorum. Bunu seçtim. Tamam, geçtik. Mükemmel oldu. Tamam, klan görevlerine gittik. Tamam, başka ne var? Harabeyi keşfedeceğiz. İki tane ara harabe keşfetmemiz lazım. Arena savaşları kazan. Tamam, bu güzelmiş. Bunu sevdim. Hemen arena savaşlarına gidiyorum arkadaşlar. İki tane arena savaşı hızlıca kazanmak isterim arkadaşlar. Bakın meydan oku diyelim ve saldırı diyelim arkadaşlar. Tek başıma giriyorum Mao ejderine. Çünkü güçlüyüz arkadaşlar. Gerçekten güçlüyüz. Bakın haydi bakalım. Let's go. Devam. Şimdi ıska geçti. Çok iyi be. Şimdi bir daha vuruyorum. Hepsinin canlanması var. Şimdi bu da canlanacak. Bir daha canlanacak arkadaşlar. Damgalar gerçekten çok işe yarıyor. Canlanma damgaları <laughs> sürekli karşına çıkıyor. Bir tanesini öldürdüm. Bakalım şimdi bir tane daha gireceğiz. Meydan oku diyeceğiz arkadaşlar. Saldır dedim. Bakalım. Hop vurdum. Üçüne tek attık. Mükemmel. İşte kazandık arkadaşlar. Güzel. Görevi tamamlamış olmam lazım. Şimdi hemen gidiyorum bakıyorum klan görevimi. İşte çiftliklerden arenada. Ha üç tane demiş. üç tane savaş kazan. Ben iki tane zannettim. Hemen bir tane daha savaş kazanıyorum arkadaşlar. Meydan okuduk. İşte güzel. Hemen çat diye vurdum. Güzel şekilde Dragon Mania'da klan görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın Mert abi de klan görevi yapıyor. Sonra demeyin abi Mert abi sen klan görevi falan yapmıyorsun demeyin arkadaşlar. Tabii ki bakın biz de burada elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ama ben size daha çok bırakmak istiyorum çünkü arkadaşlar siz bu işi daha iyi bilirsiniz. Klanı size emanet etmek istiyorum. Ejderleri sev gelmiş tabii ki. Oydu en sevdiğimiz füze ejder. Hemen sevelim arkadaşlar. Füze ejderi sevdik. Bakalım klasik ejderi yönlendirdi bizi. Klasik ejderi de biz sevelim arkadaşlar. Müzikler çıkıyor arkadaşlar. Notalar çıkıyor üzerinden. dokuzuncu ejder bu. dokuzuncu doğum gününe özel bir ejderdi. Balçık ejder var yanında arkadaşlar. Güzel, onu da böyle sevelim. Füze ejdere geri döndük. Daha bitmedi arkadaşlar. Şimdi hemen tekrardan klan görevlere gidiyorum. Ejderleri sev. üç tane kalmış sevmek. Oyda çiçekli tırtıl ejdere geldik arkadaşlar. O da çok güzel. Bakın mükemmel. Haydi tek başına mısın sen burada? O da bunun yanında kimse yokmuş mu? Çiçekli tırtıl ejderin ilginç arkadaşlar. <laughs> Bir ejderi yerleştirmemiştik orayı. Bir tane ejderi daha sevmemiz lazım. Ya dokuzuncu ejderi sevmiştik biz. İstemiyor artık bakın. Yönlendirmesini istiyorum beni. Ben kendim seçmek istemiyorum. Bakalım git diyeceğim. Nereye? O cevher ejder arkadaşlar. Çok güzel cevher ejder. Mükemmel. Belki bize bir tane cevher verir misin? Aa, vermedi ya. Güzel ama bu ejder. Çok seviyorum arkadaşlar. Klan görevi yine tamamladık arkadaşlar. Görevlere bir bakalım. Ejderleri sev görevini aldık. Hemen çat diye al diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada devam edebilirsiniz. Eğer ki bir tane görev yapamıyorsanız, mesela ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Bunu değiştirebilirsiniz. Yenile dedik mi bu iki saat içinde farklı bir göreve geçecek arkadaşlar. Ateş elementini de yapamadım ben ya. Bunu da bir yenilemek istiyorum bakalım arkadaşlar. Harabe keşfeti yaparız iki tane. Hemen hızlıca onu da yapmak istiyorum. Harabe keşfeti yapalım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, ben de buradan hemen başlat dedim. Otomatik dedim. İki tane harabe keşif yapmamız gerekiyormuş. Hemen onu geçeceğim hızlıca. Tamam, bunu geçtim. Bastım. Ben bunları tamamladım harabeleri arkadaşlar. O yüzden de harabeleri kasmıyorum ama ilk başlarda siz kasmanız gerekiyor. Gerçekten harabeler önemli arkadaşlar. Çünkü Kronos'u çıkarmanız gerekiyor. Kronos'u çıkardığınız anda ondan sonra benim gibi yapmayabilirsiniz. Şimdi klanı tekrardan göz atalım arkadaşlar. Bakalım bunu yaptık. Harabeyi de yaptık arkadaşlar. Ejder öfkesi kullan gelmiş arkadaşlar. Oyda. Bu da güzel bir. E, buna, buna gidelim. Ejder öfkesini de kullanalım arkadaşlar. Direkt bunu da kullanacağım. Haydi bakalım şimdi savaş dedik ve ejder öfkesini kullanacağım arkadaşlar. Direkt bununla çat diye yapıştıracağım. Al sana ejder öfkesi. Haydi hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım vuruyoruz darbeleri. otuz bir tane darbe vurduk arkadaşlar. Güzel. üç defa kullanmamı istiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi deneyeceğim. Bir daha. Hayda ejder öfkesi. Vur. Hazır. iki, bir.
üç. Haydi başla. Darbeleri vuruyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı darbeleri çat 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 yapıştırdım. Güzel. otuz tane darbe vurmuşuk bu sefer. Bir tane daha yapmam gerekiyor muhtemelen. Haydi saldır diyelim. Şimdi savaş diyelim arkadaşlar. Bir daha ejder öfkesini kullanacağım. Haydi vurdum. Devam. Şimdi son iki, üç, dört. Başla. Çat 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 çat. Bakalım kaç tane vurabileceğim. otuz, otuz bir yapmıştık. Şimdi otuz iki yaptık. Klan görevinde tamamladık. otuz iki darbeyle mükemmel bir şekilde klan görevlerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi klan görevine gittik. Ejder öfkesi kullan. İşte bak, ejderlere yiyecek ver. Tamam, bunu da hemen hızlıca yapacağım. Anubis ejder geldi. Oyda. <laughs> Elmas ejdere mi verecek? Mo ejder. Mavi kapşon ejdere verebiliriz arkadaşlar. Mavi kapşon ejderi seviyesi azmış. Hemen buradan verdim. Gördüğünüz gibi güzel, mükemmel. Klan görevlerine gittim. Hemen aldım çat. Harabe geldiğinde ateş element bir ejder, başka bir ejder yavrulat diyor. Ee, bunu değiştirmiştik biz. Bu neden bir daha geldi arkadaşlar? Bilemiyorum. Neyse, ben bayağı ama yaptım arkadaşlar bugün görevlerimi. O yüzden de arkadaşlar size de tavsiyem, siz de yapın diyorum arkadaşlar. Erdem yardım istiyor. Bana da bir bağışla yapmam yok mu? İşte ben de birkaç tane bağış yaptım kardeşimize. İşte güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Burada da dediğim gibi üyelerimiz otuz beş tane. Şu an burada daha var yerimiz arkadaşlar. elli olmamıza elli yedik. Ben düşürdüm. Sol tarafta gördüğünüz üzere burada güzel güzel muhabbet, sohbet de edebilirsiniz. Chatte arkadaşlıklar da edinebilirsiniz diyorum. Klanımıza davet ediyorum arkadaşlar. Ligimiz dördüncü seviyede ve daha yüksek seviyeler gelmek isteriz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.